Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kerem Bürsin'in Sen Çal Kapımı setinden gelen yepyeni kamera arkası görüntülerini takdim ediyoruz. Sevilen oyuncumuz kamera arkası görüntülerinin e, fanlar tarafından çekilerek paylaşmasını e, çok seviyor ve tabii ki fanlarını destekliyor. Biz de bu görüntüleri sizler için YouTube kanalımızda video şeklinde paylaşıyoruz. Çünkü biliyorum ki birçok fanlar Instagram üzerinden bu görüntüleri izleyemiyor. Çarşamba akşamları Fox T V ekranlarına gelen Sen Çal Kapımı dizisi reytingleri alt üst etmeye devam ediyor. Mükemmel bir reyting toplayan dizimiz bu haftada çok güzel bir reyting topladı ve inanıyoruz ki gelecek hafta birincilik Sen Çal Kapımı dizisinin olacak. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.